Bu videoda Thor ve Celestials arasında gerçekleşecek olası bir mücadelede kimin nasıl kazanacağı hakkında detaylı bir açıklama yapacağım. Daha önce hazırladığım Thor 5 videosunda Tanrılar ve Celestials arasında bir karşılaşma olacağından bahsetmiştim. Bundan 2 yıl öncesinde de Thor ve Eternals arasında gerçekleşebilecek olası bir mücadelede Thor'un kazanacağını söylemiştim. Ancak asıl merak edilen konu şuydu. Celestial ırkı bu kadar eski ve bu kadar güçlü olduğu halde tanrılar bunlarla nasıl kapışacak? Yani en güçlü tanrının Zeus olduğunu varsayarsak Zeus'un bile bitik halde olduğunu görüyoruz. Bu kadar tanrı tüm güçlerini birleştirse bile Arishem'i yenebilir mi? İşte bu gerçekten büyük bir tartışma konusuydu. Üstelik bu kadar tanrı sadece Celestial'larla değil, Eternals ırkıyla da savaşacak. Peki tanrılar ve Thor bir göksel varlığı nasıl indirebilir? Bu detayları merak ediyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Ancak videoya başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sadece tek tanrı var. Ve böyle giyinmediğinden eminim.
Çizgi romanlara göre göksel varlıkları indirebilecek güce sahip olan tek kişi Thor'du. Yani en azından iyilerin tarafında olup göksel varlıklarla savaşan tanrılardan bahsediyorum. Yoksa Knull ya da Doktor Doom gibi kötü olan varlıkların da tek başına bir göksel varlığı öldürebileceğini defalarca kez sizlerle konuştuk dostlar. Ancak insanların ve tanrıların tarafında bir karakter olarak Thor tek başına göksel varlıkları öldürebiliyordu. Peki Thor göksel varlıkları öldürmeyi nasıl başardı? Thor'un kullandığı silahlar yani hem Mjolnir hem de Stormbreaker göksel varlıkların zırhlarını tamamen parçalayabiliyordu. Zaten göksel varlıklar o kadar büyükler ki Thor'u fark etmiyor ve bir tehdit olarak görmüyorlardı. Çizgi romanlara göre en büyük Celestial olan Exciter bile Thor tarafından öldürülmüştü. Çizgi romanlarda diğer göksel varlıklardan en az 10 kat daha büyük olan ve daha güçlü olan Exciter dünyayı yok etmeye karar vermişti. Tiamat'ın öldürülmesi üzerine eliyle yaptığı işaret dünyanın yok edilmesine karar verdiğini gösteriyordu. Roma kolezyumlarında imparatorlar saha içerisinde savaşan kişilerin öldürülmesine karar verdiklerinde ellerini bu şekilde yapıyordu ve bunu tanrıların söylediğini iddia ediyorlardı. Aslında Arishem ve diğer göksel varlıkların bir medeniyetin sonunu getirmesi de onların aldıkları kararlardan biriydi. Thor Mjolnir'in gücü sayesinde bu devasa göksel varlığın zırhını parçalamış ve kendi gücüyle onu tüm zamanların en yoğun yıldırımına maruz bırakmıştı. Sonuç olarak göksel varlığın işini tamamen bitirdi. Bir diğer karşılaşmalarında ise elinde Mjolnir yerine başka bir silah kullanıyordu. Bu silah Doktor Doom'un yaptığı bir Asgard büyüsüyle güçlendirildiğinde göksel varlığın zırhını kesmiş ve onu öldürmeyi başarmıştı. Yani Thor kendi ham gücüyle bir göksel varlığı öldüremez. Ancak büyülü ve güçlü silahları sayesinde göksel varlıkların içinden geçebilecek bir karakterdi. Ve bunu yapabilen tek kişi Thor değil, aynı zamanda Odin, Destroyer zırhını giydiğinde bir göksel varlık boyutuna ulaşmıştı.
Ve Odin Ur metalinden yapılan büyülü kılıcı sayesinde bir göksel varlığın kolunu kopardı. Yani Odin aynı anda birden fazla göksel varlığa meydan okuyabilecek kadar güçlüydü. Sonuç olarak Thor Omnipotent City'nin hükümdarı olduğunda tanrıların kazanma ihtimali fazlasıyla artacak. Bunu gösteren bir diğer detay ise uyanmış formundaki Thor'un All Father olmasıdır. Thor Zeus'un şimşeğini ve kendi güçlerini birleştirdiğinde bir grup afacana güç basmayı başarmıştı. Aynı şeyi diğer tanrılara yapması durumunda onların silahları da bir göksel varlığın zırhını kesebilecek güce sahip olacaktır. Şimdiye kadar sizlere fiziksel olarak Thor ve Celestials karşılaşmaları durumunda neler yaşanabileceğini açıkladım. Ancak All Father Thor'un bir diğer özelliği de karşısındaki varlığın kozmik güçlerini emebilmesiydi. Çizgi romanlarda All Father Thor, Galactus'un içindeki tüm kozmik enerjiyi boşaltmış ve kendisini Herald of Non-Thor'a dönüştürmüştü. Elbette bu enerji Thor'un içinde uzun bir süre kalmadı ancak Black Winter'ı yok etmesini sağlayacak bir güce ulaştı. MCU'ya bakıldığında ise Thor kendi güçlerini aktarabildiği gibi aynı zamanda karşısındaki varlığın kozmik güçlerini çalabilecek bir karakterdi. Çünkü All Father güçleri yani Odin Force böyle bir şey. Aynı zamanda Agatha Harkness bile bir göksel varlığın güçlerini çalıp göksel varlığa dönüşebiliyorsa bunu Thor da yapabilir. What If 3. sezon fragmanını izlediyseniz Agatha Harkness, Arishem'in ya da Tiamut'un güçlerini çalıp bir göksel varlığa dönüşecekti. Eternals filmini izlediyseniz de Eternal'lar bir araya gelip Unimind oluşturduklarında Tiamut'un da güçlerini alıp onu öldürmüşlerdi. Yani Celestial'ın sahip olduğu kozmik enerjiyi onu öldürmek için kullanmışlardı. Geriye kalan kozmik enerji sayesinde ise Sprite'ı sıradan bir insana dönüştürmüşlerdi. Yani Celestial'lar Thor'a karşı kozmik enerji kullanacak olurlarsa Thor elindeki Mjolnir ya da Stormbreaker sayesinde bu enerjiyi emecek ve onlara karşı kullanacaktır. Tıpkı daha önce Stormbreaker sayesinde altı sonsuzluk taşının gücünü emip Thanos'a karşı kullanması gibi. Dolayısıyla göksel varlıkların ne fiziksel bir rekabette ne de kozmik güç savaşında Thor'u yenme ihtimalleri normal şartlarda imkansız bir durum. Zaten Thor'un karşısındaki herhangi bir varlığın enerjisini emme özelliğini güçlendiren en büyük unsur kullandığı silahlardır. Hem Mjolnir hem de Stormbreaker'ın içinde saf enerjiden oluşan ruhlar bulunuyordu. Bu silahların kendi bilinci vardı ve göksel varlıkları öldürebilecek güce sahiplerdi. Evet, göksel varlıklar hala çok güçlüler ancak Thor'un 5. filminde Thor hepsinden çok daha güçlü olması gereken bir karakter. Yani kara delik oluşturmak, dünyalar, yıldızlar hatta galaksiler yaratmak bile göksel varlıkları böylesi bir güçten koruyamaz. Göksel varlıklar evrende yaşayan en eski uzaylı ırkıdır. Yani Null'dan bile daha eskiler çünkü ilk çoklu evren döngüsü tarafından yaratıldılar. Ancak göksel varlıkların en yaşlı tür olması onlardan sonra yaratılmış olan varlıklardan çok daha güçlü oldukları anlamına gelmiyor dostlar. Ayrıca göksel varlıklar ve Thor kapışacak olursa bu savaş dünyada olmayacaktır. Uzayda yaşanacak bir karşılaşma olacağı için Thor'un elinde mutlaka iki silahından biri olması gerekiyor.
Ayrıca Uru metali kutsandıktan sonra Adamantium'dan çok daha güçlü ve dayanıklıydı. Yani göksel varlıkların boylu boyunca onları kaplayan zırhları bu dayanıklı metal karşısında pek de bir işe yaramayacaktır. Göksel varlıkların içinde canlı hayata benzer organizmaların yaşadığını da sizlerle daha önce konuşmuştuk. Mesela Guardians of the Galaxy serisinde gördüğümüz Knowhere'den beyin sıvısı ve ilik dokusu hasılatı yapılıyordu. Yani aslında göksel varlıkların içinde kanlı canlı organizmalar vardı. Zırhları parçalandığı ya da enerjileri dibine kadar çekildiği anda savunmasız kalacak ve ölecekler. Şimdi ilk defa beni izleyenler için belki de video biraz taraflı hazırlanmış gibi görünebilir. Sonuçta video boyunca Celestial ırkının nasıl öldürülebileceğinden bahsettim. Ancak genel kitleye bakıldığında göksel varlıklar çok daha üstün gösterildiği için asıl merak edilen şey bunların nasıl öldürüleceği olmuştu. Elbette Thor ya da diğer tanrılar da bir şekilde öldürülebilirler. Ancak tanrıları öldürmek görüldüğü kadar kolay değil dostlar. Hatırlarsanız Zeus içinden Thunderbolt geçtiği halde hala hayattaydı ve ölmemişti. Yani Zeus'u öldürmek için kafasını kesmek bile hiçbir işe yaramayabilir. Çünkü tanrıların astral formları son derece güçlü olabiliyordu. Thor ya da Odin gibi karakterler öldüklerinde bile ölmüyorlar. Ruhlar astral düzleme çıkıyordu ve Valhalla'ya gidiyordu. Hatta Odin öldüğü halde ruhu hala Thor'la iletişim kurabiliyordu. Bu da demek oluyor ki aslında tanrılar Celestials ırkına nazaran öldürülmesi çok daha zor olan canlılardır. Göksel varlıklar öldürüldüğünde ise ruhları Fulcrum tarafından karşılanıyordu ve bu barda takılıyorlardı. Göksel varlıklar Fulcrum tarafından görevlendirildiği için eğer Fulcrum onları yeniden canlandırırsa geri dönme şansları oluyordu. Ancak göksel varlıklar Fulcrum'un yolundan saparlarsa, yani ona karşı gelir ve yozlaşırsa o zaman geri dönme ihtimalleri kalmayacak. Mesela Ego, Fulcrum'un yolundan sapmış ve tek başına tüm galaksiyi fethetmeye çalışmıştı. Bu yüzden Ego öldüğünde geri dönme şansı kalmadı çünkü yozlaşmış ve kendi yaratılış amacına ihanet etmişti. Bu durumda Arishem ve onun yanındaki Celestial'lar da yozlaşıp kendi davalarına ihanet edecek olurlarsa geri dönme şansları kalmayacak. Zaten dünya Celestial'ları öyle düzinelerce değil dostlar. Filmde göreceğimiz ve isimlerini bildiğimiz göksel varlıklar Arishem, Hargon, Nezzar ve Jamiyah olacak. Bunlar dışında şurada gördüğümüz Mor Celestial ve Omnipotent City'de konaklayan küçük göksel varlıkların da filmde yer alması mümkündür. Zaten binlerce göksel varlık saldırı yaparsa geriye bir tane bile galaksi kalmazdı. Ancak göksel varlıklar kendi yaratılış amaçlarına ihanet edemeyeceği için böyle bir yıkıma neden olamayacaklar. Sadece tanrılarla ve belki dünya ile dertleri olacağı için küçük bir yıkım yaratmaları mümkündür. Muhtemelen Celestial'lar dünyayı yok etmeye karar verecekler çünkü dünyadaki hayatın kurtulması için bir göksel varlık feda edildi. Bunun sonucunda Yargıç Arishem, Eternals filminin sonunda dünyanın yargılanacağını söylemişti. Yani dünyanın neler yapacağını gözlemleyecek ve sonucunda bir karara varacaktı. Ancak Arishem bir bakacak ki insanlar güç savaşına girmişler, yozlaşmışlar, hatta birbirlerini öldürmeye başlamışlar. Sonuç olarak Arishem, Tiamut'un boş yere öldürüldüğünü anlayacak. Dünyanın yok edilmesine karar verecek, eliyle bu işareti yapacak ve tanrılar bir araya gelip dünyayı koruyacaklar. Arishem ve Eternals'ı durdurmak için Eternals'ın ikinci filmini çekmek yerine Thor'un 5. filmini kullanmayı planlıyorlar. Bunlar zaten çizgi romanlarda olan hikayeler. MCU'nun tek yapacağı şey ise hikayeyi bağlamak, senaryoyu yazmak ve görsel efektleri halletmek olacak.
Ve hikayenin sonunda Thor tek bir göksel varlığı indirebilecek kadar güçlü olduğunu gösterecek. Yani eninde sonunda savaşı kazanan tarafın tanrılar olacağını biliyoruz. Ancak işin aslına baktığımızda bence Celestials ve Arishem son derece haklıydı. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.